Çok değerli arkadaşlar, yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Daha önce bu mekanda bulunduğumuz çok olmuştu. Bu mekan dediğimde aslında dediğime bakmayın, arkamda başka bir tarih yatıyor, karşımda başka bir tarih yatıyor. Buraya daha önce bir videomuza gelmiştik. İstanbul'u gezelim görelim mi? Tam videonun ismini hatırlamıyorum. Şuraya bir yere koyarım. O videomuza gelmiştik, size buraya göstermiştim. Bugün çok daha farklı bir şekilde İstanbul'u gezeceğiz sizinle birlikte. Ve sadece benle de değil, yani şu an kamera arkasında Kerem ve Şükrü de var. Bugünkü gezi turumuzda Aya İrini Kilisesi, daha sonra Yerebatan Sarnıcı, bir de Süleymaniye Camii, Sultanahmet Camii olsun. Sabah bu arada saatlerimiz dokuz buçuğu gösteriyor. Erken saatlerde geldik. Güzel gezebileceğimiz çok yer var. Göstereceğimiz çok yer var. Umarım güzel bir İstanbul turu olacak yine sizler için. Sınavlarımız bitti. Finallerimiz yok. E biz de ne yapacağız? İstanbul'un tadını çıkartacağız. Hepiniz videoya hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Şu an arkamda görmüş olduğunuz yapı ta Bizans döneminden kalma örme dikili taş. Bu örme dikili taşın önemi okuyayım da öyle bilgilendireceğim, dur. otuz iki metre. En eski üç anıttan biriymiş. Bu at arabaları yarışları oluyormuş ya burada. Burası eski o fotoğrafları hep döner ya. Konstantiniye döneminden olan, yani Bizans döneminde olan hipodrom var ya. Şimdi bizim burada bulunduğumuz alan o hipodromun yontulmuş hali. Bu da oradan kalan otuz iki metrelik dünyanın en eski üç anıtından biri. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Tarihi bir gezi işte. Bu yoldan dümdüz yürüyeceğiz. Şurada bir tane müze var. Ne müzesiydi? Ayasofya Müzesi. Aynen, Ayasofya Müzesi var. İlk defa gördük. Onu da bir eğer girebilirsek bakacağız. Gösterebilirsek de göstereceğiz. Sultanahmet'e gireceğiz. Bakalım. Arkadaşlar müze güzel falan gözüküyor dedik de iki yüz elli lira dediler. Oha, iki yüz elli lira ne demek? Bir de zaten bizim çok gezeceğimiz yer olduğu için bakıp bakıp gezecektik. Bakıp bakıp gezeceğimiz yere de iki yüz elli vermedik yani. Öyle olunca başka bir zaman belki geliriz. Değişik bir müzeye benziyor. Güzel bir müzeye benziyor ama ne bileyim öğrenciye falan bir indirim, müze kartı geçişi. Bunlar yapılabilir. Öyle olunca oraya girmeyi iptal ettik. Bu arada tam şurada Sultanahmet'e girdiğimizde gördüğünüz çeşme Alman çeşmesi. Bu Alman çeşmesi... Bir dakika, kimlik göstereceğim. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Kimlikleri göstererek çok şükür hiçbirimizde sıkıntı yok. Bu görmüş olduğunuz Alman çeşmesi arkadaşlar. Alman İmparatoru ikinci Wilhelm'in geleceği zaman bin sekiz yüz altmış sekize mi tekabül ediyordu?
bin sekiz yüz doksan sekiz.
Ha, doksan sekiz zamana tekabül eden zamanda yapılmış. Burada Şükrü'ye bağlanalım. Bize daha özel belki bilgiler verir faydalanabileceğimiz. Hocam Wilhelm hakkında veya çeşme hakkında bildikleriniz, anlatabileceklerimiz.
Çeşme ikinci Wilhelm'in ikinci gelişinde yaptırılıyor. Onun haricinde Türk-Alman dostluğunu simgeliyor. Osmanlı Devleti'nin İngiltere'nin politikasının değişmesi sonucunda Almanya'ya yanaşmasını, Almanya'nın da Avrupa politikasından Weltpolitik yani dünya politikasına geçişinin simgelerinden bir tanesi.
Yani arkadaşlar kısaca Türk-Alman dostluğunu o dönem simgeleyen jeste yapılmış bir çeşme, Wilhelm için yapılmış bir çeşme olarak adlandırabiliriz. İkinci Abdülhamit zamanına denk düşer. Kapattım. Gene kısmet olmadı Sultanahmet'e girmek ya. Tadilatta yüksek ihtimalle. Avlu kapısı kapalı, caminin avlu kapısı kapalı ama türbeler açık. Neyse Sultanahmet'e gireriz dedik. Kısmet değilmiş, yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Az önce çıktığımız yerde bir tarih yatıyor. dördüncü Murat Han'dan Sultanahmet Han'a kadar. Bir sürü kişi var içeride. Kösem Sultan'ın da kabri bulunuyor diyeyim. İçerisi çok kalabalık, gördünüz zaten. Değişik bir atmosfer. Devam ediyoruz. Ne yapacağız?
Yerebatan Sarnıcı'na gideceğiz.
Yerebatan'a gidiyoruz evet. Saatlerimiz kaç oldu? on. İyi, iyi, iyi bir zamanlamayla gidiyoruz. Aynen. Bambaşka bir aleme dalmış gibiyiz. Bir anda siz de ışınlandınız. Yerebatan Sarnıcı'na geldik. Ben ilk defa giriyorum. Hissiyat olarak harbi değişik bir şey. Sarnıç bir kere abi. Yani değişik olmaz da ne olacak? Baksana şuna. Bakalım, gezelim, size de gösterelim. Evet, sarnıç tam arkamızda kaldı. Artık sarnıçtan çıktık. Feci bir rutubet havası var. Oksijen ihtiyacı çıktığında oha lan nefes alamamışım dedirtiyor. Ama güzel. Yabancılara bin iki yüz lira, vatandaşa seksen lira, öğrenciye de otuz lira. Yorum sizin. Yerebatan Sarnıcı'nın önemi de
İstanbul'un yedi tepeli bir şehir. Roma'ya benziyor bu bakımdan. İşte ilk iki tepesini buradaki sarnıç tarafından su kullanımı deposu olarak kullanılıyor. Bir de bazilika olması açısından önemli. Bazilika dikdörtgen yapı, üzerinde kubbe var ve eski çağlarda kral sarayı anlamına geliyor.
böyle bir önemi vardı Yerebatan Sarnıcı'nın. Biz de oraya gezdik. Tarihi bir yapıydı. Bir de Yerebatan Sarnıcı açısından şunu söylemek istiyorum. Abi suda ne kadar fazla para var ya. Çok fazla yani, lirasından eurosuna, sterlininden dolarına. Madeni para çok fazla vardı. altı yedi bin madeni para çıkar. Bunu da belirtmek istedim, bir garibime kaçtı. Devam ediyoruz.
Arkamda Topkapı Sarayı'nın girişini görüyorsunuz. Daha önce Topkapı Sarayı'na birkaç kere geldim. Bir keresinde de video çektik. Onda Kerem de vardı hatta, hatırlarsınız. Daha YouTube'a ilk başladığımız zamanlar gelmiştik. Ya bugün zaten oraya girmeyeceğiz. Dediğimiz gibi kiliseye gireceğiz. Ama işinde bir değişik yanı var. Şimdi kilise diyoruz. Aya İrini Kilisesi diyoruz ama tepesinde mesela hilal var. İslam sembolü var. Onun da sebebini bir bilen varsa yoruma yazsın. Yoksa da biz bir araştıracağız. Bulabilirsek de size aktaralım. Birbirimizi aydınlatalım yani. Öyle. Şimdi kiliseye doğru gidiyoruz. Bu arada saat daha on bir. on bin adımı tamamlamışız çoktan, daha sabahın erken saatlerinde. Arkadaşlar şu an Aya İrini Kilisesi'nin içindeyiz. Müzenin yüzde doksanı kapalı. Şükrü diyor ki geçen sene gelmiş, yüzde doksanı gene kapalıymış. Buradan şöyle söyleyelim. Cidden çok güzel bir yapı ve restorasyon hızlanırsa bence çok değerli bir yapı. Ondan dolayı eğer bizi duyan eden varsa ne olur bunun restorasyonunu falan hızlı yapın da bir tane daha gelelim, daha da fazla yerlerini gezelim çünkü etkileyici bir yapı. Tarihsel olarak da biz işte burada bazı şeyleri dinliyoruz, tur rehberlerini. Ayasofya'dan önce Bizans'ın yaptığı, işte ya zaten İstanbul'da yaptığı üç tane kilise var. Ayasofya'dan önce de yaptığı kiliselerden biri Aya İrini. Onun dışında hocam başka ne diyebiliriz?
Hatta ilk kilise.
Hatta ilk kilise, aynen.
Evet.
Üç kilisenin ilki.
Hristiyanlığın kurduğu ilk şehrin ilk kilisesi.
Aynen. Hristiyan ilk şehri zaten Konstantinopolis isminden geldiği üzere İstanbul yani.
Silah ambarı olarak kullanılıyor Osmanlı döneminde. Bununla birlikte on dokuzuncu yüzyılda ilk Osmanlı Müzesi olarak geçiyor. Koleksiyonlar sergileniyor. Onun haricinde de kendisi kutsal barış anlamına geliyor. İşte bir tane Azizi'ye ithafen burası yapılıyor.
Şu an ama cidden yani terk edilmiş vaziyette denebilir. The Walking Dead'den kalma bir sahne gibi bura. Tepede kuşlar uçuyor. Restorasyonu bence hızlanırsa çok büyük bir değer tarihi olarak. Bayağı etkilendik. Üst katlara falan çıkış yasak. Diğer odalar yasak. <laughs> Hatta biz girerken şöyle bir olay yaşandı. Aya İrini'ye girmek istiyoruz dedik. Bize işte oradaki görevliler dedi ki yüzde doksanı kapalı. Bence Topkapı'ya gidin dediler. Biz ilk başta iyi tamam hadi. Okey dedik. Girmeyelim. Sonra dedik ki ya birileri giriyor böyle. Onlar giriyorsa abi biz de yüzde onunu gezelim girelim dedik. Gittik tekrar dedik Aya İrini'ye girmek istiyoruz. Bize bilet vermemek için her şeyi yaptılar.
Bir şey anlamazsınız dediler.
yüzde onluk kısım bile etkileyici. Bunun yüzde yüzü açık olsa neler olur? O yüzden restorasyon çalışmalarının hızlandırılmasını acil olarak talep ediyoruz. Teşekkürler.
Evet. Şimdi artık Topkapı, işte Sultanahmet, Gülhane tarafından çıkarak Sirkeci'ye doğru gidiyoruz. Sirkeci'de M E B gelecek. M E B geldikten sonra yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra da Süleymaniye'ye geçeceğiz. Devam edelim. Şimdi içebilir miyiz? Şimdi içebilirsiniz. Az önce kahveler geldi, iki dakika içmeyeyim bir çekeyim dedim. Şimdi içebilir miyiz dedim. Sanki burada zorbalık yapıyoruz gibi resmediliyoruz da neyse, kahve içmeye geldik. M E B gelince daha yola çıktı, o yolda var. Yolda olunca bize bir kahve içelim dedik. O boşlukta da kahve içiyoruz. Öyle. Afiyet olsun.
Tur rehberimiz Kerem Reyhani eşliğinde şu anda İskenderun kebapçısına yürümekteyiz. Ancak gerçekten İskenderun kebapçısına mı yoksa İskenderun'a mı yürüdüğümüze dair şüphelerimiz mevcut. Bu kanalda kalın ve bakalım.
Ne oluyor oğlum?
Gittikten sonra zaten buranın ne kadar değerli bir kebapçı olduğunu anlayacağım.
Kesinlikle. Politikacılık oynuyor. Ee, Kerem
Ahmet Utku Açıkgöz'ün kanalında biraz Ahmet Utku Açıkgöz'e benzemek istedim.
burayı daha önce gelmiş Kerem. Hı. Memleketini andıran bir yer. Memleketlisi burayı işleten kişi öyleymiş. Öyle olunca buraya gelelim mi dedi kebapçıya. Öğlen yemeğimizi yiyeceğiz. Bugünkü gezi böyle devam edecek. Kahve falan içecek. Arkada niye öyle bir şey yap? Ne yapıyorsun?
Ben yapmadım.
Sabah Meb'in okulda işi varmış. Ne işin vardı Meb?
Arkadaşlarımın poster sunumu vardı. Onlara destek olmak için yanlarına gittim.
Öyle yemek yiyeceğiz. <laughs> Afiyet olsun.
Arkadaşlar Utku'nun döktüğü sekiz yüz ellinci içecek. <laughs>
Ay çok kötü ya.
Bir de gülerken şöyle gülüyor.
Tamam, Asayiş Berkemal. Ya arkadaşlar içeride yemin ediyorum hayatımın en en asalak olduğum <laughs> kırk dakikası yaşandı ya. Ya bir yemek yiyemedim, ayran içerken ayranı döktüm.
Estağfurullah Utkucuğum.
Çay içerken çayı döktün.
Ondan sonra çay içerken çayı yanlışlıkla döktüm. En son kalkarken montum tuza değdi, tuz döküldü.
Kalkarken tuzu döktü en son.
Yemin ediyorum var ya, yerin yer yarılsa içine girsem.
Bak abi tuzu döktün. Tuzlu kalırken ters kaldırdın. İçindekiler masaya düştü. Abi görmesin diye masadakileri yere silkeliyor.
Ama çıkarken helallik aldım Allah'tan. Yemin ediyorum var ya çok utandım. Bir yemek yiyelim dedik. <laughs> Rezil olmadan bir dakikamız geliyor. Çay, ayran hepsi mi dökülür ya? Tuzluk bile döktüm ya. Hayır bir de işin şey yani abileri silmeye çalışıyor. Ben bir de abilerinden bez alıp ben silmeye çalışıyorum. <laughs> Kendime şey alayım diye. Değişik bir yemek tecrübesiydi.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Süleymaniye Camii'ne gidiyoruz.
Etkisini yitirdi herhalde. Tekrar.
Kaçınılmaz gerçek her yarışmada olduğu gibi esas kaybetmek vazgeçmek.
Bir şey diyeceğim. Aynısı olmadı mı?
Aynısı oldu. Birebir.
Aynısı oldu.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Süleymaniye Camii'ndeyiz. Şimdi biz buraya cuma vaktinde geldik. Ama şimdi böyle semte girdiğimiz andan itibaren üst taramasıdır, şudur budur ondan geçtik, tamam mı? Biz de dedik ki hayırdır inşallah, kim var acaba burada? Yani niye bu kadar fazla şey yapıyorlar? Sonra camiye yaklaştıkça koruma prosedürü arttı. Meğerim cuma namazını Cumhurbaşkanımız içeride kılıyormuş. Şu an işte etrafında dolaşıyoruz Süleymaniye Camii'nin. Yapıyı gösteriyoruz. Mimar Sinan'ın kalfalık eseri olan Süleymaniye Camii'deyiz. Ne oldu hocam?
Şimdi Utku az önce şey demişti.
Ha.
E, kalfalık eserine bak işte Kayserili mimar fıtık olduk taşımaktan falan diye. Kanuni Sultan Süleyman'ın doğum yerini çeker misin? Kim fıtık olmuş ülkeyi sırtlamaktan bir <laughs> açığa çıksın. <laughs> Lütfen
Hocam Trabzon'u diye şey yaptığına bak.
Ya işte.
Nasıl Trabzon'da doğmuş olabilir oğlum Kanuni Sultan Süleyman?
Yavuz Sultan Selim orada sancağa çıktı ya.
Yani Trabzonlukla bir alakası yok. <laughs> Evet arkadaşlar, camiye giden yolu işte Cumhurbaşkanı Cuma namazını kıldığı için kapatmışlar. Öyle olunca da araba falan olmayınca biz direkt yoldan yürüyoruz. Az önce Kanuni Sultan Süleyman'ın kabrinin oradan çıktık, türbesinden çıktık. Bir tarih yatıyor orada. Orada bir tarih yatıyor. İnanılmaz cidden. Şimdi de artık biraz dinlenmeye, oturmaya, çay falan içmeye gidiyoruz. Gidişatı çekeceğim. Az önce telefonu şarj ediyordum. Ondan dolayı çay içerken oturduğumuz yeri çekmedim. Çay içtik. Böyle bir saat, bir buçuk saate kadar oturduk. Şimdi Vefa'dayız. Burada gazozcu varmış Kerem. Bugün Kerem önderliğinde iki üç yere gittik sağ olsun. Şükrü'nün de çizdiği rotada ilerledik. İşte şimdi gazoz içmeye gidiyoruz. Yol şöyle bak.
Oha.
Kayısı falan.
Kayısı Reyhan. Reyhan geldi ama.
Reyhan'a, Reyhaniye Reyhan mı geldi?
Reyhan geldi.
Göster bakayım. Sana ne geldi Şükrü?
Maldiya diye birisi.
Şeftali ve Yasemin.
Tutun bir. Şuraya da fotoğraf çekiyoruz. Arkadaşlar içeride çok mistik bir atmosfer vardı.
Abi az önce bir fe- Fener marşı çalıyordu.
Fenerbahçe marşı. <laughs>
Marş bitti, kapattı. Sonra yeni bir
Sonra bir anda yüzüncü yıl marşı.
İçeride yüzde yüz F B var.
Ram Volkan mı işletiyor bu dükkanı?
Değişik bir tadı var. Çiğ benziyor. Bizimkilerin hepsi bitirdi. Ben birkaç işim vardı. Onlara bakmaktan bitiremedim. Şimdi sahile doğru gideceğiz. Ondan sonra da günü bitiririz yavaştan. Çok değerli arkadaşlar. Böylelikle sabah çıkardığımız güneşi sizlerle birlikte batırıyoruz. Fatih'in derinliklerine indik. Gerek ara sokaklarından gerek güzel yapılarına, içlerine dışlarına kadar. Aya İrini Kilisesi'ne girdik. Süleymaniye Camisi'ne gittik. Cumhurbaşkanı ile işte aynı ortamda bulunduk. Değişik bir gün oldu cidden. Vefa'yı gezdik, çay içtik, gazoz içtik. Bilmiyorum, böyle en derinliklere kadar geçirdiğimiz bir günü sizlerle paylaşmaya çalıştık. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Şimdi artık İstanbul'un güzel manzarasında arkamıza Haliç'i alarak videoyu kapatıyoruz. Hepinize videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolara kadar bizimle kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Esen kalın efendim.